Penaltı pozisyonuyla yani biz iki tane bir penaltı, bir kırmızı kart nasıl beklediysek rakibimizin de bu beklentisi oldu. Ee, benim görüşüm bu pozisyonda yani kolun doğal konumunda olduğu, yani bunu Avrupa'daki birçok maçta da gördük. Şampiyonlar Ligi'nde e, bunu gördük. Yani buna yakın pozisyonları çok fazla gördük. Ama e, hakem orada e, penaltı verseydi e, belki kimse bir şey diyemezdi ama benim görüşüm yani oyuncumuzun doğal konumunda kolunun hareket ettiği, yani e, ne kolunu kaldırıyor ne havada bir duruşu var. Doğal konumda olduğu benim görüşüm ama dediğim gibi yani burada verilecek her karara saygı duymak gerekirdi ama benim görüşüm e, yani Şampiyonlar Ligi'nde hatırlamıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam bir Real Madrid maçıydı, buna çok benzer bir şeydi. Özellikle yani bu doğal konum e, kararı birçok pozisyonda e, dediğim gibi değişebiliyor. Yani Kazım'ın sadece e, elinin aşağıda olması, çok hafif açık olması, yani onun topa elle oynama düşüncesinde olduğunu e, söyleyemeyiz. Benim görüşüm bu şekilde. Dediğim gibi yani başka bir şey olsaydı tabii ki buna saygı duyacaktık. Nasıl e, Kazımcan'ın ayağına basılması çok küçük bir basma dendiği gibi Davinson'un ayağına basması e, bir şanssızlık denilebilir veya kırmızı da verilebilir, kırmızı da verilmeyebilir. Yani bizim Roland Sallai'nin gördüğü kırmızı kartı hepimiz hatırlayalım. Yani sadece topa bakan bir oyuncu kırmızı kart gördü. Aynı maçta Gençler Birliği'nden aynı başka bir oyuncu aynı pozisyonda çok benzer, sadece topa baktı ama oyuncumuzun ayağına bastı, kırmızı kart görmedi. O yüzden yani birçok karar değişebiliyor, farklı kararlar verilebiliyor. Verilen her karara burada saygı duymamız gerekirdi. Benim görüşüm ikinci e, gol öncesi Davinson'a e, köşede faul yapıldı. Yani bunu da e, acaba orada faul var mıydı yok muydu? E, top taça çıktı. Taçtan sonra golü yedik. Yani orada faul de verebilirdi lehimize. Oyun içi e, belki benzer pozisyonlarda Berkan sarı kart gördü. Ama e, rakip e, hücuma giderken yaptığı faullerde sarı kart görmedi. Yani hakemin takdirinin hepsine saygı duymak gerekiyor. Ve dediğim gibi benzer şeylerde farklı kararlar e, bu akşam için verdi.